Selam arkadaşlar. Ee, Instagram'da bugün son postumda e, proteinin biyolojik değeri ile ilgili bir paylaşım yaptım. Ee, bununla ilgili arkadaşlardan sorular geldi. Biyolojik değer nedir? Ee, ne işe yarar? Bunlarla ilgili soruları bu videoda bir yanıtlamak istedim arkadaşlar. Biyolojik değeri kısaca şöyle tanımlayabilirim. Ee, vücuda aldığınız protein kaynağının vücut proteinine dönüşme oranı olarak e, belirtebiliriz bunu. Bu da e, vücuda giren azotun e, çıkan azotla azota göre hesabıyla olur. E, bunu en çok e, yüz olarak, rakam olarak değerlendirdiğimizde e, yüz olarak yumurtada görebiliyorsunuz. Yani biyolojik değeri en yüksek besin kaynağı yumurta. Ama bu şu anlama gelmiyor. E, yumurtanın içindeki bütün protein yüzde yüz kullanılıyor anlamına gelmiyor. Yani yüz orada bir e, kıstas. Normalde e, yumurtanın içindeki amino asitler arkadaşlar e, yüzde doksan üç nokta yedi vücut proteinine dönüştürülerek kullanılıyor. E, diğer protein kaynakları yumurtaya göre, yani yumurtanın yüz hesabı üzerinden hesaplanıyor arkadaşlar. E, örneğin kaliteli protein tozları ortalama doksan beş alırken e, kırmızı et mesela seksen beş alıyor bu besin değeri anlamında. E, şimdi yumurta, e, yumurtaya bir yüz e, en üst nokta sınırı gö-, veriliyor. Peki bu yüzün üzerine çıkamaz mıyız? Bu yüzün üzerine, üzerine çıkabiliriz arkadaşlar. Bunu nasıl yaparız? E, bitkisel protein kaynağıyla, e, hayvansal protein kaynağını kombine ederek, e, yüzün üzerine çıkabiliriz arkadaşlar. Bu kombinlerle ilgili, e, iki üç tane size örnek hazırladım. Onları da şimdi, e, buradan söyleyeceğim size. Mesela arkadaşlar, e, yüz gramlık bir protein kaynağı düşünelim. E, bunu yüz gram yumurta ya da yüz gram patates olarak almayın. E, atıyorum otuz altı yumurta altmış dört patates şeklinde. Bu ne anlama geliyor? E, otuz altı gram protein içeren yumurta. Yani bu da ortalama atıyorum e, altı tane tam yumurtaya denk geliyor mesela otuz altı gram protein kaynağı. E, ayrıca altmış dört gram patates proteini içeren bir kaynak. E, bu ikisini birleştirdiğiniz zaman arkadaşlar yüz gram, e, protein ediyor. Öyle düşünün. E, bu yüz gram proteini, arada telefon geliyor arkadaşlar. Bu yüz gram proteinin, e, vücutta kullanılma oranı olarak besin değeri arkadaşlar yüz otuz altı, biyolojik değeri yüz otuz altı. Yani normal tam yumurtadan daha fazla. E, bir örneğimize daha geçelim. yetmiş gram, e, protein içeren bir whey kaynağı, yani peynir altı suyu kaynağıyla otuz gram protein içeren bir patates, e, ortalama biyolojik değer olarak yüz otuz, yüz otuz dört olarak hesaplanıyor arkadaşlar. E, bu da yine yumurtadan otuz dört puan yüksek bir rakam.
Yine altmış gram e, protein içeren bir yumurta e, ve kırk gram soya proteini e, yüz yirmi üç besin değeri taşıyor arkadaşlar. Biyolojik değer taşıyor. E, bu üç örnekten olduğu gibi böyle bitkisel proteinlerle hayvansal proteinleri kombine ederek biyolojik değeri yükseltebilirsiniz arkadaşlar. E, mesela bir örnek daha vereceğim. Buradan da daha iyi anlayacaksınız. E, bu aldığınız protein kaynağındaki e, dokuz tane önemli amino asit var. Bunlara esansiyel amino asitler deniyor. Bunlardan biri eksik olduğunda arkadaşlar e, bu protein kaynağı vücutta proteine dönüşmüyor. E, bu yüzden onun biyolojik değeri sıfır oluyor. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu yüzden mesela e, bazı bitkisel proteinler hayvansal proteinlerle desteklenmediği sürece vücutta kullanılamıyor demiştik. E, bu yüzden kombine etmek daha faydalı demiştik arkadaşlar. Buna bir örnek vereceğim size. E, mesela dokuz tane amino asitten e, jelatin mesela jelatin proteinini e, göz önüne alalım. Jelatin e, amino asiti, jelatin proteini e, triptofan içermiyor arkadaşlar. E, bu E A A'nın içindeki bir amino asit triptofan. Bunu içermediği için e, tek bunu tükettiğinizde e, vücut bunu protein olarak kullanamıyor. Bu yüzden bunun biyolojik değeri sıfır arkadaşlar. Ya bu örneklerle e, biyolojik değeri daha iyi anlamışsınızdır. Yani bu biyolojik değer yüzdelik bir hesap değil. Bu tamamen e, proteinin, yani mesela yüz puan olan yumurtanın diğer proteinlere karşı oranlaması. Aslında proteinin, e, yumurtanın e, kullanım oranı vücutta yüzde doksan üç nokta yedi. Ama en üst düzeyde yumurta kullanıldığı için ona yüz sayısını adletmişler. E, diğer besin kaynakları da ona göre aşağı doğru sıralanıyor. Ve bitkisel ha-, proteinlerle hayvansal proteinleri kombine ederseniz doğru şekilde e, biyolojik değeri yumurtadan daha yüksek değer elde eden, e, kaynaklar elde etmeniz mümkün arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda yine birlikte olacağız.